Arkadaşlar. Yeni videomuz. Yeni videomuza geçiyoruz. Neyse hemen şey, hemen içeriğimize geçelim. Bastım. Ne oluyor? Ne oluyor gene ya? Of. Oho. Az önce az önce yaşandı bende. Şöyle. Ya ne oluyor ya? Şöyle. Tamam artık yeter. Oh aman Allah'ım, çık çıkmıyor çıkmıyor. Burada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ya abi nereye girdim ben ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar sizi kısa kısa bir süreliğine durduruyorum. Tamam geldik arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Şuraya basıp unutmuşum arkadaşlar oyunu. Bayağıdır oynamıyorum çünkü. Bayağıdır oynamıyorum. Tekirdağ'dan şeye doğru gidelim. Yoksa neyse. Kocaeli'den Tekirdağ'a gidelim. Onayla. Mustafa. Topçan Turizm bana ne şimdi? Arkadaşlar. Arkadaşlar herkesin ismi farklı. Benimkisi, benimkisine bak, gökyüzü. <laughs> Ben istedim arkadaşlar. Bak Antalya Turizm. Ama bende gö şey gökyüzü. <laughs> Oo, bunların hepsini geçmişim lan. Ben de yirmi dört. Oh, oh. Ne? Ben oğlum pardon ya. <laughs> Geçememişim. Şu anda en çok tu ya abi ismini söylemiyorum. Antalya Turizm. Ha, sefer hazır mı lan? Görmedim. Evet, ne oldu şimdi? Evet, açılıyor. Açıl bakayım. Am, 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 am.
Bu arada izlerken abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ya. Çok önemli. on aboneye az kaldık. Son iki kişi abone olması lazım. Hadi açıl sen de ya. Kapanmaz değil mi? Ne diyor? Devam et. Allah'ım yarabbim niye böyle karalık? Şöyle ileride. Kar modu niye oyuna geldi anlamıyorum ben de. Arkadaşlar keşke bu oyuna girmeseydik ya. Ama çekmek zorundayım. Like ve abone kazanmam lazım sizden. Abi çok kasıyor ya. Niye böyle kasıyor ya? Ben bundan, ben bundan sonra bunu oynamıyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Açılmıyor kapı ya.
İyi yolculuklar diler.
Mavi. Hadi devam et. Atlayalım buraları. Hemen geçelim. Wow. Satın Ahmet oluyorsa hepsi hepsi.
Rota oluşturuldu.
Hadi bakalım. Çek. Bak abi geri çekmiyor şunu.
Şey dönüyordu ama
Dur,
değil mi? Akşam ondan
nereden devam edeceğiz? Evet. Ben her zaman şu ileriden devam edeceğiz sanıyordum.
İşte ben yatak odasını vardı ya. Hani bunu bir götürüyor, o bakanın yanına götürdü büyük odaya.
Artık alıştım.
Yatak odalar bakanın yanına götürdü. Yatak oda diyor benim evde. Yatak odası istiyordu bir tanesi. O kadın yatak odasını
Abi ya.
Rota oluşturuldu.
üç tanesi var diyor, diyordu. Yerde bütün var arkası. O arkada, arkada olanı oraya götürdü. Tek
Yürü hadi açıl ha.
Şeye, ranzayla teki televizyon sürdü. Ranzayla. Ondan tekrar açtı altı üstü.
Bagaj açık kalmış mı?
Ben de diyor, şey yapıyorum. Biz bozuk ben sana bozuk diyor. Ondan sonra damat
Abi hepsini unutmuşum ben ya.
yatak odasını istememiş.
Kapan. Abi çıldıracağım ha.
Baklava, bir çocuk odası ağızlarına uyuyor.
Şimdi kaç kişi mutlu? Azdır. Oha. yüz artı kişi mutlu.
Yok yok
Hadi bakalım gidiyoruz yolculuğa. Klimayı açmayı unuttum. Açtım klimayı. Hava buz gibiymiş. otuz iki derece yaptım. otuz bir otuz bir. Ya Allah'ım yarabbim hadi otuz bir ol. Hadi otuz bir. otuz bir olacaksın. otuz bir olmazsa seni öldürürüm. otuz iki değil. otuz bir. otuz bir virgül iki yaptım ama. Ee, kaçıncı dakika? altı.
Şey almış,
Niye ben böyle bir video çekmeye karar verdim ki? Oğlum bak yürü yürü yürü. Basmıyor ya. Korna nereden basılıyordu? Nereden basılıyor korna? Hah gördüm. Yürü lan. Yürü kardeşim yürü yürü. Abi basmıyor bak, beni sinirlendiriyor bak. Basacaksın. İnternete giremiyorum. İnternet yok ablacığım. Maalesef. Şöyle. Ya ben yok. Sollayacağım. Bak ben buradan devam edemiyorum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Tamam devam edelim. Allah'ım ne oluyor ne oluyor?
Bana
Bir dakika. Sığmayacak ki ya. Video sığmayacak. Arkadaşlar video sığmayacak galiba. Herhalde video sığmayacak. Artık eğlenirsin, eğlenir misiniz bilmiyorum hiç.
Babam da benim acı
Bir zaman videoyu durduracağım.
Ekmek
Kaç kişi mutlu? yüz artı kişi. Evet. Yarısı acı, acıkmış. Abi ya neden ben böyle videoyu çekmeye karar verdim? Ben malım.
Sağdan çıkın.
Devam ediyoruz. Bunlar da galiba şey Kocaeli yolcusu. Sağdan çıkıyoruz. Evet. sekiz dakika, sekizinci dakikaya gelmişiz. Şimdi bak bir zaman arkadaşlar. Bir zaman videoyu durduracağım. Koltuk arkası, arkası ekran ne ya? Hiç bilmiyorum öyle bir şeyi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ilerle ilerle. Gitmiyor gitmiyor. Basıyorum basıyorum gitmiyor. Artık klimayı kapattım ama çok sıcak. Basmıyor ki. Bas bas. Hadi bas, niye üşeniyorsun? Aslında ben basıyorum yok ama gitmiyor ki. Abi dokuzuncu dakikadayız galiba. Herhalde dokuzuncu dakikasındayız, evet. Yok abi ya sığmayacak. Ben durduracağım videoyu, biraz ilerleyeceğim, ondan sonra açacağım.
Sen burada ne işin vardı? Süpürge izledin ama.
Radyo çağrısı ölsün ölsün. Arkadaşlar ben uyuyan yolcularımız var deyince de yani şey işte nasıl desem şey yani uyuyan yolcularımız var dese de desem de sinirlenecek. Yani olur açıyorum desem mutlu olması lazım. Olacaksın mutlu. Allah'tan götürüyorum yani. Neyse devam edelim. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. yirmi kilometre kaldı. İnşallah dört dakikaya buraya sığdırabiliriz. on beş dakikadan fazla çekemiyorum. İnşallah sığdırırız. O yüzden biraz hızlı basmam lazım. Sığdırırız ya. Ama on dört dakika olmayacak. Ben on dört dakika çekmek istemiştim. Olsun ama. Olsun. Havalimanı. Devam ediyoruz. Onun hiç kasmıyor. Lan hiç kasmıyor dedik. P U B G'deki on beş F P S gibi kasıyor resmen. Neyse devam ediyoruz. yedi kilometre kaldı. Geldik geldik. Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Buraya kadar izleyenler. Abi bak buraya girmek biraz zor. Banana.
Varış noktasına ulaştınız.
Hedefe ulaştık da ama burası açılmıyor. Hadi açıl. Hadi illa dibine kadar gelecek miyiz? Hadi açıl açıl. Heh Allah'ım. Bir gün bu olay ben bende yaşanmıştı. Tekrar yaşandı. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım izlemişsinizdir. Umarım izlemişsinizdir videomu. Abone olun. Evet arkadaşlar. Videonun um, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bir, bir dahaki videoya görüşürüz arkadaşlar.